Balıkesir'de dev operasyon. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal etmek suçundan Balıkesir'de SG, UI, EA, ÇT, İK, EŞ, NA, YK, CU isimli şahısların örgütlü olarak uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ticareti yapmak suçunu işledikleri tespit edilerek 5 Mayıs 2023 tarihinden itibaren takipli kon faaliyetine başlanılmıştır. Yapılan istihbari çalışmalar ve teknik takip faaliyetleri neticesinde toplam 4 ara yakalama yapılarak 245 gram metamfetamin ele geçirildi. Suça ilişkin delilleri ele geçirmek ve şüphelileri yakalamak amacıyla 15 Haziran 2023 günü saat 7 itibariyle 9 asayiş ve 10 sivil ekip olmak üzere toplamda 42 personelin katılımıyla Balıkesir ili Gönen ilçesinde bulunan 9 şüpheli şahsa yönelik 10 tamam polis bölgesi ayrı adreste yapılan operasyonlar neticesinde 312 gram metamfetamin, 176 gram bonzai, 27 gram esrar, 8 adet sentetik uyuşturucu hap, 1 adet hassas terazi, 9 adet uyuşturucu kullanma aparatı, 2 adet tabanca, 25 adet tabanca fişeği, 1 adet av tüfeği, 7 adet cep telefonu ele geçirilmiştir. Olay ile ilgili olarak suça karıştığı tespit edilen HA ve İS isimli şahıslarla birlikte toplamda 11 şüpheli yakalanarak adli tahkikata başlanmıştır.